Adı Umut'tu. Sanki ailesi daha doğduğu gün bu çocuk sabırla, bekleyişle yoğrulacak diye düşünmüş olmalılar ki ismini Umut koymuşlardı. Umut yalnızca bir isim değil, ailesinin geleceğe tutunduğu incecik bir dal olmuştu. Daha bebekliğinde bile gözlerinde bambaşka bir ışıltı vardı. Sanki derinlerden gelen bir hikayeyi anlatırdı bakışları. Babası ise benim koğuş arkadaşımdı. Yüzünde hep muzip bir tebessüm olurdu. Sonrasında Umut'u görünce ondaki tıpkı gülüşü nereden aldığını bir an dahi düşünmediğim bir gülümseme. Ama ne zaman oğlunun adı anılsa yanında o tebessüm birden solar, gözleri uzaklara dalardı. O an bilirdik ki yanımızda değil, hayallerinde oğlunun yanındaydı. Umut'un ilk adımlarını, çıkardığı sesleri, belki de bir gün baba deyişini düşlerdi. Onun için oğlunun adı bir yaraydı ama aynı zamanda yaşama tutunduğu sağ yanıydı. Çünkü Umut dünyaya gözlerini açtığında babası demir parmaklıkların ardına kapatılmıştı. Üstelik müebbet cezası almış, dışarıdaki güneşin, rüzgarın ve sevdiklerinin kokusuna yakın zamanda eskisi gibi doyamayacağını öğrenmişti. Fakat en çok da kucağına alıp sevemediği oğlunun özlemi yakıyordu yüreğini. Öte yandan Umut da demir parmaklıkların mahkumuydu. Onunki dışarıda babadan uzak bir hapis hayatıydı. Çift camların, telefon ahizelerinin ve 45 dakikaya sıkıştırılmış görüşlerin mahkumuydu Umut. Her gün tesbihini çekerken aslında özlemini de tane tane sayardı babası. Bir tanesi oğlunun ilk gülüşü, bir tanesi hayalini kurduğu yürüyüşü, bir tanesi de bir daha hiç göremeyeceği o yaşının doğum günü olurdu. Hasret onu içten içe kemirirken aynı zamanda diri de tutardı. Çünkü bilirdi ki bir gün kapılar açılırsa karşısında onu bekleyen oğlu olacaktı. Umut geliyor denilen her gün yüreğine bir nebze merhem sürülür gibi olurdu. Oğlunun adı karanlık koğuşun içinde ışığı açılan küçük bir pencereydi. Haksızlıkların omuzlarına yüklediği acıya katlanmasının sebebiydi yavrusu. Bir de fedakar eşi. Adı Umut'tu. Ve aslında bu isim sadece bir çocuğa değil, bir babaya ve dışarıda sabırla yol gözleyen bir anneye de hayat vermişti. Çünkü bazen insanın acılar karşısındaki direnci tek bir kelimeye sığar.